Evet arkadaşlar, bu da part 2.
Kaldı kadın öyle.
28 saniye hepsi.
Böyle bir şey
Şöyle bu da kuş kafesi için sigara paketlerinden kuş mama kabı yaptım.
işte ne yapalım? Canımız sağ olsun.
Evet, bu arada dışarıda öyle böyle kar yağıyor ki
Dedim. Güzel dedi. Ya bizimki de rüzgardan bir şey olursa dedi. E biz ne yapacağız o zaman dedi. Ondan sonra verdim mi geri mi isteyeceğiz dedi.
gördüğünüz üzere.
Ondan sonra hakikaten doğru söylüyorsun dedim ben de. Ama onların zaten çanak gitmiş. Anten çatlamış. El emeğinden değil antenden gitmiş. Neyse 2 gün sonra bizim komşular gelen Verdi bizimki geri aldı.
<laughs> Açılmıyor. Kar doldu dışarısı. Bizim balkon. Böyle bakın arkadaşlar.
Onlar çanak aldılar. 150 milyon sadece çanağı almış. 50 milyon da ustalık parası almış.
Bakın.
Şiddetli şiddetli rüzgar gitti anteni çatlatmış.
Gördüğünüz.
Uçurdu uçurdu valla. Aynen öyle.
Evet arkadaşlar. Videom bu kadar da.
Evet. Dolu taş taş yağdı valla. Nasıl yağdı burada biliyor musun? İri iri.
Dırın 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 dırın. Pamuk. Oğlum. Arkadaşlar birazdan artık elektrikler kesilecek. Kendimizi ayarladık. Allah ne oluyor? Allah, elektrikler gitti.
Valla dün akşam arası Yengilere gideceğiz dediler. Bir akşam öncesi gittim ben de. Dün akşam Serhat gideceğim dedi.
Bir dakika arkadaşlar.
Arası ben de gideceğim dedim. Hadi güle güle dedim.
Işık açık.
Gitmedim.
Işık vardı o zaman.
Şeyim vardı.
Kapanmış.
Ben de onu telefondan açtım. Telefondan izledim.
Bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden şimdi gideceğim. Bunu videoya koyacağım. Elektrikler kesildiğinde ve adı nedir? Hem elektrikler kesildiğinde hem de kar yağdığında görüşürüz. Hatta arkadaşlar ben az daha yapmaya karar verdim. 3 dakika olsun. 5 dakikada bitireceğim bu videomu. Pamuk. <laughs>